Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. One in the Chamber. Hunger Games çekecektim. Çekemem çünkü çok kasıyor internetim. Kötü. Yılbaşında arkadaşlar bu arada onu söyleyeyim. Naruto Storm 3 gelecek. Naruto Storm 3. Çüş, ne oldu lan? Abi. Minecraft'ı çok kötü oynuyorum, onu da söyleyeyim. Minecraft'ı kim bilir ki herkes çok iyi oynar. Ben ama kötü oynuyorum. Bir benim arkamdan mı geliyor? Gelmiyor. Neyse elimde okula gideyim. Bu çocuğu öldürmeden gitmeyeceğim bir yere. Geliyor lan yanıma. Lan kime çattın lan? Ama kim vurdu lan beni? Onu vuramayacağım. Abi vurdun mu? Vuramadım. Abi kim TNT kırıyor? Abi. Lan. <laughs> Ha, geri zekalı. Ona vurdum, adam uçtu lan. Hiç ölmemiş hayvan. Abi çok iyi lan. Abi bu arada arkadaşlar kesinlikle eğleneceğinden eminim. Eğlenince zaten başka bir arenaya geçiş yapacağım zaten. Onu söyleyeyim. Burada adam var biliyorum. Ha, şuradaymış. Buradan ama şöyle dem. Abi. Abi One in the Chamber tamam, iyi kasmıyormuş. Arkadaşlar One in the Chamber'ı çekeyim. Çekeceğim de zaten. Biliyorsunuz. Oho! Oho! O neydi? O adamı geberttim mi? Ananı gebertmedim. Kim ne nerede? Biri ben ateş ediyor adamı. Kim ateş etti lan? Arkadaşlar ben başka bir arenaya girip geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben şimdi buradan akşam gelmeyecek.
10 saniye kaldı. Şu anda bu arada lobideyim.
Ya bu akşam ya yarın sabah dedim ki gideceğim ki hem çıkaracağım hem de bu haftadan randevu var ya.
Lobideyken başlatmıyorum. Yoksa video çok sıkıcı olur. Benim parkur denemelerimi görürsünüz. Ben de görmenizi istemiyorum çünkü çok kötü. Durun.
Onların randevusunu aldım şeye giderken bize gelirken onların randevusunu aldım.
Oh yeah man. Geberttim. Daha çektim çocuğa. Ben o çocuğu almazsam bu oranı. Çünkü alamayacağım. Vurma. Abi çok kötüyüm ya.
Yo şimdi iyilendi.
Hiç Minecraft oynamak istemiyordum.
Bu gitti zaten. Bu gitti zaten yerinde.
ZXD. <laughs>
Gitti bu. O sınıf başkanı bu hafta ben gideceğim değil. Bu saat 9.30 oldu.
Ezik mal oraya ateş etti. Ben ondan benden daha ezikmiş lan.
Neye kararttırıyor?
Hoppalamışım.
Kaynanası salak değil ki çağırsınlar gelsinler.
Çok iyi oynuyorum lan. Bu harita çok güzelmiş. Çok sevdim. Çok sevdim.
Ha iki on sene 15 tatil olur.
Çok sevdim. Çok sevdim.
Öteki küçük çocuğu.
O biri benim arkamdan mı geliyor? İsim gördüm. Die motherfucker.
Yok, o da sağ gitsin diye bu çocuk heyecanla. Ondan sonra yarın 15 tatil de olacak desin. Çağırsın.
Yeah.
Biliyor musun dedim. Bir şey bilmiyor, haberim var, biliyorum, haberim var.
Mal gibi ok çekmeyeceksin işte.
O
Fazladan bir akım daha var. Bu arada arkadaşlar One in the Chamber'da ok atınca tekte alıyorsun.
Dün ben Nurten'le konuştum da,
Birini mi öldürdüm? Hayır. Hayır. Abi. Üf.
izin yazdırdın kızım için dedi ya.
Abi ben buraya girmeliyim. Kaç canım var? 2. Tamam süper. Bir de zevkli alıyor var. <laughs>
Öyle dedi. Öyle dese de demese de ben ne yapayım ya, sanki olmaz ya.
Ana yanında çocuk.
Ha. Ha.
Ana yanında çocuğum.
Hem de ev benim dedi ya. Akşam arasında Fatoş'la konuştum ama ben gittikten sonra bu sen de ha burada durursa ben evimde dururum.
Abi okum vardı, mal gibi ok kullanmadık işte.
Ben gittim.
Sıkıyorsa vur lan.
Ha.
Ana. Abi yeni bir arenaya girince tabii ki de devam ediyoruz. Devam. Babaannem burada. Babaannemin sesi gelebilir. Lütfen aldırmayın. Televizyon sesi gelmez. Babaannem sesi geliyor. Aa, başladı. Portal arenasına girdim. Ve portal diye bir oyun vardı. <gasps> Adamı gördüm. Adam görür gibi oldu. Bulutları kapatmam lazım. <gasps> Kim? Kim bana dedi? Abi. Ben ne kadar ezik.
Adam gibi adam ol, hürmetli dur insanlara, ben benim bildiğimi yap.
Hayır. Abi çok saçma bir şekilde öldük. Evet. Abi şu bulutları kapatmam lazım. Ya da screen deme şansım yok zaten. Bu arada arkadaşlar sonra MDS <gasps> değil. Değil. Son oyuncu. Son oyuncu da oynuyordum ben. Son oyuncu bedava. ZXD. Ana yanında çocuk. Ana yanında. Geberttim onu. <laughs> Abi ben şu ana kadar kimseyi geberttim mi? Gebertmedim tabii ki de. Ben böyle ezik oynanmış görmedim ama. Hadi sırf üzülmeyin diye. Arkadaşlarım olduğunda Minecraft çek, Minecraft çek, Minecraft çek. Oha. Aynen yanında çocuk. Abi çok kasıyor lan. Böyle kasış görünmedi. Server lag mi girdi ne? Aa, eğlendim.
İnsan adam gibi davranır, kızını yerine çoluğu çocuğu.
Neyse. Devam edeceğim. Başladık. Aa, ne oldu? Aa! Ha, havalimanı terminal mi? Ha, terminale girmişiz. Ben burada da oynamıştım bir ara.
Oh, ben mi vurdum onu? Bilmem. Ben mi vurdum? Abi vurmayın ya. Abi çok kasıyor ya. Ulan çevremde döndürdünüz 360 derece lan. Oha baba vurdum. Aslı gibi lan. Mal. Beni yenebileceğini zannediyor. Aslında yener de ben <laughs> şey yapamıyorum. Abi ay ay. Oh, abi ya of.
Senin çenede.
Benim bu arada motorum var. Abi Heroes 6 çekeyim mi? Çekmeyeyim tabii ki de. Çünkü yükleyemiyordum. Bu arada arkadaşlar çoğu oyunumu crack'le alacağım. Biliyorsunuz çok zengin insan değilim. Anan aç. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Abi üf. Ay iki canım var daha. Abi seni za XL'e. Kim vurdu lan beni? Warface. Abi Warface'i. Haydi. Abi böyle kasamaz ya. Eğlendik al, eğlendik öf. Geliyor. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşamadım. Gördüğünüz gibi oynama aşamasına ooo 10 saniyeden de uzun. Aynı pepe girdim çünkü bu map'te çok iyiyim. Hemen gebermek istemiyorum. Çünkü hemen geberiyorum. Anne ya, anne. Anne bana mesaj yazıyor Skype'ten o yüzden. Ses gelmiyor zaten. Benim bir tek benim sesim geliyor diyor. Ay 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 hadi hadi. Abi üf. Ananı. ZX'di. Bunu da alacağım. ZX'di. Adamlar ezik lan. Ben bunu çok seviyorum. Bu da. Biri beni arıyor telefonumdan ama cevap vermeyeceğim. Geri zekalı gibi dolanıyorum. Birazdan videoyu bitireyim mi? Tabii ki de bitireyim. Hatta şimdiden bitireyim arkadaşlar, hemen bir devam videosu daha çekeyim. Şu 30 olsun bir. Gördüğünüz gibi bitiriyorum videoyu. Devam.